Diplomasiye bir virgül koyalım, dönelim şimdi emek ve ekonomi cephesindeki gelişmelere. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısı Perşembe günü yapılacak. Masada Türk İş yok, yani işçisiz bir şekilde kurulan masada Perşembe günü yapılacak toplantıda neler konuşulacak? Yakından takip ediyoruz. Bu kapsamda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan konuştu. Sosyal diyaloğun sürdüğünü belirtti. Toplantıya katılmayan Türk İş'in de masada olduğunu ima etti konuşmasında.
Milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücret zammını belirlemek üzere komisyon Perşembe günü işçisiz toplanacak.
Adil bir düzenleme yapılmadığı müddetçe asgari ücret tespit komisyonuna katılmayacağız.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından ikinci toplantı içinde davet gönderilen Türk İş, komisyona katılmama kararını sürdürüyor. Komisyon hükümet ve işveren taraflarıyla toplanıyor.
Sayın Bakanımızı ziyaret ettik. Sayın Bakanımıza bir dosya verdik. Komisyona katılmayacağımızın gerekçelerini verdik Sayın Bakanımıza. Bakanımız bizi arka odasında kabul etti.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın Türk İş'in katılmadığı ilk toplantı için hem işveren hem işçi kesiminin katılımıyla sosyal diyalog sürecini başlatmış olduk ifadelerini kullanması dikkat çekti. Işıkhan, Türk İş'in de masada olduğunu ima etti.
Komisyona katılmayacağımızın gerekçelerini sunmak için bizi makamında, makamının arka odasında kabul etti. İşveren vekillerimiz oradaydı. Dolayısıyla üçümüz bir araya geldik. Onların yanında ben sunumu yaptım. Gerekçeleri kısaca anlattım ve dosyayı Sayın Bakan'a sundum, sundum bu kadar.
Bakan Işıkhan sürecin işleyişini ben sendikalarla görüşüp görüşlerini alacağım. Benim görevim bu. Mutlaka istişarede bulunacağız şeklinde açıkladı.
Kriterleri söyledim. Yani bunları tartışmak gerekiyor. İşte kira ne oldu bir senede? Gıda ne oldu bir senede? Eğitim ne oldu? Ulaşım ne oldu? Bunlar yüze kaç zam geldi? Geçen senede ne kaybımız var? Esas tartışmak istediğimiz konu bizim buydu.
Hükümetin işçi temsilcisinin olmadığı masalarda belirlenecek asgari ücreti kamuoyu nezdinde kabul ettirme gayreti dikkat çekiyor.
Şu elma geçen sene fiyat dediğim gibi otuz liraydı, şimdi altmış elli lira şu boyu. İyi boyu yüz yirmi lira.
Komisyon toplantıları ile birlikte asgari ücretin otuz bir Aralık'a kadar belirlenmesi gerekiyor.
Yetiremiyoruz. Aldığımız her şey boş yani. Bir yerden açık veriyor. Elektriği ödesen su kalıyor. Suyu ödesen kira kalıyor.
Yani elektrik, su, doğalgaz, yani adam kurtarma dediğim şey en azından vallahi elliden aşağı olmaması lazım.